Ondan aşağı evde olamıyoruz. Yani bilemiyorum. Bu köy, biz, köyler bizi çok oyalıyor. Ve yani iki yerde çok bir şey de yapmadık yani mekanda, ne bileyim. Hani ikincide hiç yapmadık.
Yani işte dolan et falan.
Ben anlamıyorum.
Yani bir de şeyler rötar yapıyor, trenler rötar yapıyor.
Ya da biz rötar yapıyoruz bazen. <laughs> En son bindiğimiz tren.
O bizim bildiği bir yerde.
Evet.
Sordum bile.
Bizle alakalı sorduğumuz halde öyle oldu. Neyse şimdi biz şöyle manzaramızın keyfine bakalım. Elimde çok acıyor. Havada sıcak. Zor şartlar altında çekim yapıyoruz. <laughs> Görüşürüz. Şimdi hemen treni kaçırmamak için o gözüme kestirdiğim kayalık yerde denize gireceğim. Sonra Ece'yle buluşacağız. Belki bir şeyler take away alabilirsek çok güzel bir şeyler yeriz. Çünkü karavanda yapamayız. Şu anda yani.